Selamun Aleyküm. Hayır Kapısı Derneği olarak Ramazan çalışmalarımız devam ediyor. İstanbul'daki ihtiyaç sahibi ailelere kumanya dağıtımı gerçekleştireceğiz. Rabbim hayır sahiplerinden razı olsun.
Hayır Kapısı gerçekten sıfırdan başlayan ve birçok genç arkadaşımın olduğu, çok da sevdiğim kardeşlerimin olduğu bir dernek. Uzun süredir takip ediyorum. Bugün beni davet ettiler bir organizasyonlarına. O yüzden kendilerine teşekkür ediyorum bu güzelliği bize yaşattıkları için. Küçük oğlumla birlikte bugün onlarla beraberdik. Tekrardan teşekkür ediyorum.